Gönül Dağı 166. Bölüm 2. Fragman Analiz. İnsan onca mal mülk biriktirir ama bir tek şeyi biriktirmeyi beceremez diyecektir. İyiliği diye anlatacaktır. İnsanoğlu ne kadar çok biriktirirse biriktirsin öbür dünyada daha da biriktirseydim der diye konuşacaktır. Babaannesi ise Ali'nin bir şeyi mi var diyerek onun için endişelenecektir. Selma'ya bunu anlatacaktır. Selma ise ödevini filan yapmadıysa ben konuşurum öğretmeninle hallederiz diyecektir. Ali ise hayır ya bir şeyim yok diyorum anlamıyorsunuz diyerek Selma ve Taner'e bağıracaktır. Yanlarından kaçacaktır. Ramazan ise aldığı yeni kamerayla etrafı video ve resime çekecek, her anı biriktirme hevesini almaya çalışacaktır. Ramazan Mete ise bir araba kasasında saklanacak ve eve gitmeyecektir. Ramazan Mete'yi Asuman ve Ramazan yanında görünce şaşıracaklardır. Ramazan Mete'ye ne ara bindin arabaya diye sorunca kaşla göz arasında bindim diyecektir. Orasını karıştırma sen diye anlatmak istemeyecektir. Mete Asuman ve Ramazan'a iyi yine yiyoruz diye soracaktır. Çünkü yolculuk acıktırmıştır. Rıfat ise onca yaşanmış hakikat ve acı var herkesin başına geliyor ama sanki biz hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz diye hissettiklerini anlatacaktır. Mete ve Ramazan da Asuman'ı kötü durumda görünce ikisinin içini de bir korku kaplayacak, elleri ayaklarına karışacaktır. Ramazan yol arkadaşı sevdiği eşini kaybetmenin korkusuyla ne yapacağını şaşıracaktır. Asuman uyanacak ve açlıktan içinin geçtiğini, bayıldığını söyleyecek ve bir sorununun olmadığından Ramazan ve Mete'ye içinizi ferah tutun diyecektir. Ama olaylar sandıkları gibi değildir. Ramazan ilk fırsatta hastaneye gitmeleri gerektiğini söyleyecek, bu durumu geçiştirmeyelim diyecek ama Asuman bunu kabul etmeyecektir. Çünkü küçük bir şey olduğunu düşünecektir. Ama hastaneye gidince bunun öyle geçiştirilmeyecek bir şey olduğunu öğrenecektir. Ama Ramazan üzülmesin diye bu durumu ondan saklamayı yerinde bulması sonrasında Ramazan'ın da güvenini sarsmasına neden olacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.